Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle biz oyun hamuru yapacağız. Şimdi malzemeleri tek tek önüme koydum. Şimdi ilk önce buna baş başlayacağız, değil mi?
Ne o?
Bu nişasta.
Merhaba arkadaşlar.
Nişana, nişasta.
Bugün Hümanur'la karantina günlerinde sizinle size oyun <laughs> ikimizi de konuşturmuyor beni.
Şimdi bunu öğretmen istedi oyun hamuru. <laughs>
Karantina günlerinde çocuklara, tabii biz ana sınıfında olduğumuz için ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Böyle akşamlar etkinlik.
Ana sınıfı değil.
Pardon.
beş yaşındaki sınıf. Ana sınıfı bizim okulumuzun yan tarafında.
Duydunuz. Ana sınıfı beş yaşındaki sınıf. Neyse, Hümanur size şimdi çok güzel bir oyun hamuru tarifi verecek. Çocukların canı sıkılmasın diye. Evet Hümacığım, elindeki karbonat. Önce söyleyelim hangi malzemeleri kullanacağız.
Şimdi boya, su.
Eline göstersene şöyle ekrana doğru, gözükmüyor orada.
Evet. Şimdi boya, boyamız, mavi, mavi boyamız, mavi boyamız
Şuraya anne, şuraya. Kız şuraya. Tamam.
ve suyumuz.
Su bir çay bar, bir buçuk çay bardağı su şöyle.
Evet, su, evet. Ve bir su bardağı da
Yok, bir çay bardağı karbonat,
bir çay, bir çay bardağı karbonat ve bir çay bardağı da
nişasta.
nişasta.
Şimdi ben de size tekrar edeyim yine.
Şimdi tek tek,
Bir kere tekrar edeyim ben de. Şimdi şeker vanilin lazım. Bir çay bardağı karbonat, bir çay bardağı mısır nişastası, bir buçuk bardak su. Evinizde varsa gıda boyası, yoksa şeker pancarı ya da sebzelerden renk yapabilirsiniz.
evet. E, ama hazır da alabilirsiniz.
Şimdi hı. Neyi? Bence hazır almasınlar.
Boya.
Evde anneyle birlikte yapsınlar Hüma.
Ya bence de öyle.
Şimdi ocağımızın altını açamıyoruz.
Açtık.
Ocağımız çünkü kaymış.
Evet.
Çok pardon.
Şimdi buradan başlamamız gerekiyor.
Ocağımı. Dur, önce suyu dökelim.
Tamam. İlk önce suyu döküyoruz.
Suyu dök. Dök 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 dök. Şöyle yapalım Hümacığım. E, hemen bir biraz daha su vereceğim.
Tamam, ver.
Bir buçuk çay bardağı suyumuz var.
Ver.
Hemen dök, hızlıca dök. Şimdi karbonat ve e, nişastayı da dökeceğiz. Dökelim, dökelim, dökelim. Ben sen dökerken karıştırayım. Hemen bunu da dökelim. Ekrana göstererek dökersen iyi olur.
Bakın.
Ups.
Ay.
Kış. Ne yaptın kış ocağıma?
<laughs>
Salla salla. Ups. Vallahi saça saça döktük ama olsun. Ne yapalım? Nasıl olsa bütün gün evdeyiz.
Şimdi sıra boyada.
Şimdi bunu kıvam alana kadar bu şekilde ocağımızda pişiriyoruz mu?
Yeni boya oldu.
Kaynatıyoruz diyeyim. Bir de sıvı yağ.
Ama arkadaşlar sen aç.
Dur şu pofucukları alayım. Ee, sıvı yağ da lazım olacak. Sıvı yağ yoğurma işleminde lazım olacak. Hümacığım böyle yavaş yavaş karıştırabilir misin? Ben de boyamızı açayım.
Ben dökerim boyayı ama.
Al bakalım birkaç damla dök.
Al.
Az dökersen yeşil olur, çok dökersen mavi olur.
Anne ben karıştırayım.
Uf, çok güzel olmadı mı? Biraz daha dökebilirsin bence ya.
Tutalım.
Yok, güzel koyu bir mavi olur. Hops, maşallah çok güçlüsün Hümanur ya. Evet, oyun hamuru yapıyoruz Hümanur'la birlikte.
Vay.
Aa, vanilyamızı unutmuşuz Hüma.
Evet. Hemen dökelim. Bu şekilde.
Evet. Bu öyle hemen kurumuyor.
Arkadaşlar bu hemen böyle kurumuyor.
Hı hı.
Böyle pişirirsiniz kuruyor. Biz bunu pişirerek kurutacağız.
Kıvam aldırıyoruz.
Şu an, şu an bu video çekiyoruz.
Babası.
Bakın arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel şeyler yaparız biz aslında evimizde.
Bunu güzel sakladığımızda bununla bir daha oynayabiliriz.
Evet.
Bu kurumayan bir e, bir de, ben biraz alabilir miyim Hümacığım?
Onu ben,
Şurada topaklar var.
Aa, ben karıştırmadım.
Aa, iyi sen karıştır bakalım da topaklar var diye demiştim. Böyle yoğun kıvam, böyle çok yoğun değil de böyle anlayacaksınız zaten olduğunu.
Ben konuştur, konuşurum.
Konuş.
Şimdi arkadaşlar bu bunu biz böyle çok güzel yapmak için böyle uğraşıyoruz ama bir tane oyun hamuru yapmıştık. O biraz olmadı. Ellerimize yapıştı. O yüzden o biraz kıvamı olmamıştı. Kötü olmuştu.
Ya biz saç kreminden yapmaya çalışmıştık.
Evet ama hiç güzel olmadı. O yüzden onu çöpe attık maalesef ki.
Ben de alabilir miyim? Şey, arkadaşlara şeyi anlatır mısın? Bu karantina günlerinde
Bu karantina,
sana dur ben çeviririm sana. Sen şey yapma.
karantina günlerinde istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz ama öğretmen bana ödev verdiği için ben o yüzden yapıyorum yani.
Hayır, şeyi anlat. Neler yapmalıyız? Kendimizi nasıl korumalıyız?
Ne neler yap ha? Ya programı daha önce anlattık.
Kendimizi nasıl korumalıyız?
Bunu anlatmam gerekiyor.
Ay peki tamam.
Evet arkadaşlar öğretmenim dedi. Bana bunu yap diyor Hüma. Ay, ay, ay annem diyorum öğretmenim. Öğretmenim bunu yapmamı istedi bizim için. O yüzden biz şu an yapıyoruz.
Baban yıktı ortalığı. Hı hı.
O yüzden benim şimdi ben karıştıracağım. Annem ben anne sen konuş konuştun. Evet arkadaşlar
Şimdi burada artık annelerinizin devreye girmesi gerekiyor. Çünkü topaklanmalar başlıyor. Ben birazcık Hüma'ya yardım edeceğim.
ben ne?
Hümacığım bak topaklanmalar başladı, görüyor musun?
Ben, ben yapıyorum benim sonra. Ay, benim aynı olmuşum. Bakın çok güzel oluyor.
Bu çok güzel koktu değil mi?
Aslında bunu evde yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
Zaten evde yapsınlar diye tarifini veriyoruz ya.
Şimdi arkadaşlar bunun biraz topaklanması gerekiyor.
Dur birazcık.
Neden? Çünkü öyle olması gerekiyor. Bizim kıvamımızın böyle yapmamız gerekiyor.
Bakın.
Sen konuş anneciğim.
Topaklanmaya başladı anneciğim.
Oyun hamurumuz olmaya başladı.
Kaynamaya başladı. Bu iyice koyulaşacak ve elimize alacağız ve oynamaya başlayacağız. Tabii soğutmamız da gerekecek.
Ee, <laughs> biraz topuklanması geçsin. Ondan sonra hemen elimize alacağız. Sonra kapatacağız, koyacağız.
Oyun hamurumuz harika bir şekilde oluyor. Bakın topluyor kendini. Bu nişastayı pişirmeden de bir saniye.
Evet ama şu an anneciğim ben de karıştırıp yapabilir miyim?
Hümacığım burada artık benim bunu hemen toparlamam gerekiyor anneciğim. Çok ısındı. Elimize alacağız ya bak. Görüyorsunuz çok güzel oldu.
Vay çok güzel.
Bence de çok güzel oldu.
<laughs> Biraz soğusun, soğusun diyoruz.
Hem sağlıklı, anladın mı? Yani içerisinde kimyasalı yok. Böyle birden kendini topluyor. Şimdi burada artık ben hemen toparlayacağım kızıma bu oyununu.
Bir dokunabilir miyim?
Oyun hamurunu. Ha? Dokun ama çok sıcaktır.
Evet evet.
Evet. Birazdan sıvı yağ dökeceğiz buna.
Ben konuşayım ben, sen konuşma. Sen bu oyun hamuruna odaklan.
Tamam. O zaman baban seni çeksin konuşurken.
Tamam.
Ben şu anda yayınlaştırma şu anda.
Evet, babamız şu an bizi hiç ilgilenmiyor.
Babişkom her zamanki gibi iş yapar.
O da uçak yapıyor. Onun kalanını da takibi alın. Ve
Evet benim de var kanalım. Maalesef.
şimdi bunu ocaktan alacağım buraya. Tezgah Hümacığım. Sadece şimdi oyun hamurunu çekeceğim. Dikkat edelim. Birazcık şimdi soğutma işlemi yapalım buna.
Ay ben sadece konuşmak istiyorum sana.
Tabii konuş sen anneciğim ben bunu yoğururken.
Ya. Evet arkadaşlar şu an bizim bu genellikle bizim ben bugünlük bu kadar çıkacağız. Çünkü oyun, bizim oyun hamurumuz olmuş. Yağmış, biz burada içeride oturuyoruz. Çok canımız sıkılmıştı. Bunu yaptıktan sonra hemen oyuna başlayacağız.
Evet.
Bildiğiniz gibi biz oyun oynayacağız bugün.
Buna birazcık şimdi sıvı yağ koyacağım.
Babam biraz namaz kılsın. Hep birlikte bir oyun oynayacağız. Ama e, tabii benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir de bu
Anne anne. Bay bay arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kenarda tuş var ama basar mısınız? Bizi terk, bizim, bizim as, aşağıdaki motora basarsanız bizi takip edersiniz.
aşağıdaki butona değil mi?
Çok mutlu oluruz. Ve bunu slime evde yapmak isterseniz
Slime mı?
ay, ay hamur yapmak isterseniz eşyalarınızı toplayıp hemen yapabilirsiniz. Ama oyun hamuru biraz hemen olmuyor. Biraz ocağa koyacaksınız, açacaksınız, öyle malzeme dökeceksiniz. Bakın.
Birazcık sıcak.
Hümanur, Hümanur az önce az kalsın eşyalarınızı toplayıp hemen bize gelin diyeceksin zannettim.
<laughs>
Çok güzel, sağlıklı bir oyuncak yapıyoruz ama bence bu oyuncaklar üç dört yaşın altındaki çocukların eline, ebeveyn kontrolüne verilmeli arkadaşlar.
Evet, biz ikisi slime almıştık.
Evet.
Ama o çocuklara göre değildi.
Ne kadar kötüydü.
O yüzden biz korona bir slime alacağız.
Lütfen ucuz.
Eğer o gelirse ondan alacağız.
Lütfen ucuz slime'lardan almayın.
Evet.
Hatta slime hiç almayın.
Ya küçükler çok elime yapıştı ama.
Bir kere alalım dedik. Ay bin pişman olduk. Var ya o slime firmaları, yani nasıl onlara izin veriyorlar?
Evet. Ya küçükleri çok kötü yapmışlar ya. Değil mi?
Çok kötüydü. Bakıyorum hala biraz sıcak. Ama istediğimiz kıvama ulaştı. Gördüğünüz gibi
Ben de
benim elim zaten boyalıydı. Hiçbir şekilde elimize yapışmayacak bu. Bir peçete alayım Hümacığım. Şimdi o yağı emecek. O yağı emecek anneciğim. Bir çay bardağına dünyanın oyun hamuru oluyor.
Anne ben ne yapmadım?
Anneciğim sen yapıyorsun zaten. Ben soğut. Al karıştır artık sen. Gel. Gel. Hadi şimdi Hümanur karıştırsın size soğutsun. Bu arada korkmayın, tabakta o boyalar kalmıyor.
Evet, yıkayınca geçiyor.
Hı, yıkayınca geçiyor.
Arkadaşlar bu şekilde biraz yayın.
Çok güzel oldu kız. Bir parçacık alayım bakayım.
Şakanı bırak.
Allah. Acaba un koysak nasıl olur içine?
Bırak hanım. Bırak bırak bırak.
Sen karıştır karıştır. Ay ben bile oynarım bütün gece. Bu bilmediğimiz markalardan almaktansa her oyun hamuru istediğini böyle bir şey alabiliriz Hüma.
Ben de.
Oh efsane oldu Hüma.
Vay.
Elinde parça parça alıp oynayabilirsin. Amaç çocukların parmak kaslarını geliştirmekse alın size parmak kası geliştirmek için. Zaten herkesin evinde karbonat var. Bir çay bardağı değil de yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı karbonat kullanabilirsiniz.
Anne bana yapıştı.
Hadi bakalım Hümacık, birazcık oynayalım mı? Tabii hala sıcak olduğu için böyle şey oluyor, sünüyor.
Anne. Anne sen soğutup bana ver.
Al bakalım.
Soğudu mu?
Şimdi soğudukça daha da güzel oynayacağız bununla. Şu an hala sıcak. Ben hazırlıyorum Hüma'ya bunu da şimdi.
Evet ama
Bir de ellerim boyandı az önce kapakta.
evet. Boyayı ben yıkamıştım.
Merak etme.
Ama hala soğumamış.
Evet, şöyle tezgaha bırakabiliriz soğumaları için, ne dersin? Dur.
<laughs> Güzel.
Şu spatulayı da sıyırmak için aldım ama bunun da ucu çok yumuşakmış.
Çok güzel, çok tatlı.
Öyle parçalamayaydın iyiydi.
Ben bu elime yapıştı benim.
Bu sıvı yağ bunun kurumasını engelliyor. Güzel kaplarda bunlardan rengarenk yap.
Ya anne elime yapıştı.
Ama sen çok parçaladın elinde anneciğim, onda olabilir mi?
Anne elimi sıyırır mısın?
Temizle kızım, temizle. Çık. Hümanur çok mıncıkladı bunu. Şimdi de soğumadan mıncıklamamalıyız.
Anne ben elimi yıkasam. Anne ben elimi yıkasam.
Yıka aşkım, sabunla yıka bebeğim. Ama mutlaka sabunla. Dışında sıvı yağ olduğu için ben zaten normalde dışarıdan en iyi markaları alsak bile oyun hamurunu oynadıktan sonra ellerini mutlaka sabunlatıyorum.
Hadi.
Eren'cim açar mısın kızımıza çeşmeyi?
Aa, elim kıpkırmızı oldu.
Açamıyor musun sen onu?
Elim,
Açabiliyor aslında ama şu an bize naz yapıyor. Video, video çeviriyoruz ya.
elim kirli.
İnşallah şu salgınlar biter de şu pis hastalık ülkemizden, bütün dünyadan gider de rahat rahat parklara, bahçelere çıkabiliriz artık. Ellerini kurula. Ben de ellerimi yıkıyorum arkadaşlar. Kamerayı alamıyorum şu anda. Evet, ellerimizi yıkadık.
Anne çok güzel olacak şimdi.
Bence de çok güzel oldu.
Bir dokunabilir miyim?
Tabii ki de dokunabilirsin tatlım. Dokun. Kuruma ellerini ama ellerin ıslak olmasın.
Anne.
Unutmayın. İster evde yapın, ister satın alın.
İster ya.
Her zaman ellerinizi yıkayın.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hmm.
Ya artık da bir teşekkür basarsanız çok seviniriz. Bay bay, görüşürüz.
Hümanur, mer <laughs> öpücük de attı. Şey dur kız, daha bitirmeyelim ya. Ha?
Tamam.
Bu kalıp çıkarsaydık da bunlarla bir de arkadaşlara kalıpla nasıl oynadığımızı gösterseydik.
Benim bir tane kalıbım var.
Elini al. Aa, şurada bir kalıp var aslında. Unicorn kalıbı var.
Anne benim el kalıbım da var.
Hı hı.
İlk önce bir el kalıbımdan yapalım.
Bir de senin burada merdanen de vardı. Ama her zamanki gibi.
Bak.
<laughs> Düştün mü? Arkadaşlara çok ses yaptık ama olsun, doğal video oldu.
Gideceğim.
Gel merdaneni de buldum, gel. Hamurumuz hala biraz sıcak ama.
Bak. İki tane getirdim.
Aa, çok güzel.
Ya anne neden bir tane yapacaksın?
Şimdi
Hümanur her zamanki gibi krizlerde. Bakın yağı içine şey.
ilk önce bundan yapsak.
İstediğinden yapabilirsin.
Bundan yapalım. Çok güzel, çok çok tatlı.
Bak soğuduğu zaman çok güzel.
Soğudu mu?
Bayağı soğumuş.
Hı.
İyice soğutalım, şöyle oynayalım.
Oynayabilir.
Bir de Hümanur ses tonunu ayarlasa ne iyi olacak.
Evet.
Tezgahın soğuk yerlerine doğru koyuyoruz. Ay ne kadar güzel bir sürü hamurumuz oldu. Bakın Hümanur'un unicorn'u kurabiye kalıbı.
Bak bu da el kalıbı.
Bak görmedik, getir. Göster. Aa, göster. Öyle gözükmüyor Hümanur, düzgün tutar mısın? Tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördüler gördüler. Bak küçük merdaneni de getirdim senin.
Çok teşekkür ederim. Bir açabilir miyim? Böyle.
Aç.
Daha soğumamış.
Aha, biraz daha oynayarak soğutmamız lazım. Dur. Parmaklarını çok şey yapma Hümacığım. Bu daha sıcak. Biraz daha küçük parçalara bölebiliriz. Bak ben el yaptım. Al peçeteyi sil. Ah öyle yapma anneciğim. Ah bu çocuklar. Bak ben soğuyan hamurun bir tanesini el yapmaya çalıştım. Uy çıkaramadım. <laughs> Çıkaramadım hepsini.
<laughs>
Neyse işte hamurlarımız böyle oluyor. Merak etmeyin. O satın alınan hamurlardan çok daha iyidir. Ve bir sürü oluyor. Nişasta inanılmaz bir şey. Yani mısır nişastasının kullanılmadığı yer yok. Şuraya bak. Ay Hüma çok zevkli bunun oynaması, farkında mısın? Ben daha çok oynadım.
Ben hiç anlamadım.
Hadi sen de onları şöyle bir yuvarla. Pofidik pofidik. Pofidik oyun hamuru arkadaşlar. E, kapatmayalım mı?
Daha kapatmasak.
Ne söylemek istersin?
Evet. Evet arkadaşlar biz şu an hiç kapatmayacağız.
Niye? Canlı yayın mı açsaydık acaba?
Şu an ha?
Canlı yayın.
Açalım.
Hadi canlı yayın açalım.
Aç.
Neyse o zaman bu videoyu kapatalım. Hoşça kal dememi ister misin?
Canlı yayın açalım. Hoşça kal.
Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Aa!
Hoşça kalın. <laughs>
Kanalıma abone olursanız, kanalıma abone olmayı isterseniz alt tuşta var. Ana basarsanız çok sevinirim.